Afganistan'daki Türkmenlere yönelik zulüm durmak bilmiyor. Bundan yaklaşık 45 gün önce Afganistan'ın Mezar Şerif kentinde kaçırılan Türkmen çocuğu hala kurtarılmadı.
Özüni ýaş ata, 60 näme näme susa botinata daýawan ata.
Henüz birkaç ay önce Belh vilayetinde kaçırılarak şehit edilen Türkmen genci Muhammed Cuma'nın acısı dinmezken bir diğer Türkmen çocuğu Abdurrauf da aynı ilde kaçırıldı. 9 yaşındaki Abdurrauf için başta Mezar Şerif olmak üzere birkaç kentte protesto gösterileri devam ediyor. Bu gerçekleşen olaylar Afganistan Türkmenlerini sinirlendirdi. Bu nedenle Türkmenler Belh, Cevizcan, Paryab ve Kabil'de protesto gösterileri düzenlediler. Protesto göstericiler haklı olarak hem masum bir çocuğun kaçırılmasını hem de yerel makamların ve merkezi hükümetin çocuğu kurtarmak için dişe dokunur bir eylemde bulunmamasını protesto ediyorlar. Siyaset sahnesinde uzaklaştırılan Türkmenler farklı nedenlerden dolayı artık öz yurtlarından da uzaklaştırılmaya çalışılıyor. Özellikle Belh vilayetinde Türkmen nüfusu çoğunluk olması, Türkmenlerin siyasi bir gücünün olmaması, Türkmenlerin nüfus çoğunluğu olmasına rağmen başkalarının elinin altında ezik yaşatılma çabaları öne çıkan önemli nedenlerden olabilir. Faşistliğin hakim olduğu ülkede Türkmenlere yapılan zulümler sadece bunlarla sınırlı kalmıyor. Zorbalık, işkence ve öldürme gibi konulara da maruz kalıyorlar. Halbuki Türkmenler ülke ekonomisinin kalkınmasında, ticaretin gelişmesinde ve barışın sağlanmasında önemli rol oynuyorlar.